Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, velodrom açılışının ardından Kontv canlı yayınına katıldı.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu heyecanı yaşıyor ülkemiz ve yine özelde Konya'mız. Sayın Bakanlarımız burada, Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum bizlerle. Efendim hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Ee, hemşehrilerimizle bu heyecanı bizler de paylaşıyoruz ve aktarıyoruz. Duygularınızı alabilir miyim Sayın Bakanım?
Tabii bugün hakikaten tarihi bir gün. Federasyon Başkanımızın ifadesiyle yetmiş yıllık tarih bugün bir hayal gerçek oluyor. Şükrediyoruz öncelikle. Konya tabii bisiklet sporu açısından bunu en güzel şekilde hak eden bir ilimiz. Bisikleti bu anlamda özümseyen, tarz haline getiren bir ilimiz. İnanıyorum ki bu olimpik tesisimizle hem sporcularımız için hem ülkemizde bir spor destinasyonu açısından marka bir mekan olarak ulusal anlamda, uluslar anlamda güzel bir hizmet verecek. Sporun her yönüyle pek çok branşta şaha kalktığı gibi hamdolsun bisiklette de bir yükselişi yaşıyoruz zaten. Bunu inşallah daha farklı bir noktaya da birlikte taşıyacağız.
Konya'daki işbirliğinin yatırımları hızlandırdığını kaydeden Bakan Mehmet Muharrem Kasapoğlu, mekansal anlamda sporun sembollerinden birinin Konya Velodromu olacağını söyledi.
İlk velodrom olacak ve e, Türkiye'nin dört bir yanından sporcular gelecek. Dünyanın dört bir yanından sporcular gelecek. E, beşinci İslami Dayanışma Oyunlarına en güzel şekilde ev sahipliği yapacak. Diyoruz ya sporda marka Türkiye diye, işte onun sembollerinden bir tanesi burada yükseliyor ve hızlı bir şekilde de yükseliyor.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da yatırımlara verdiği desteklerden dolayı Bakan Kasapoğlu'nu Konya'nın fahri hemşerisi olarak ilan etti.
Dostum, değerli bakanım, Gençlik Spor Bakanımıza Konyalı hemşerilerim adına çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Konya'mızın hayal ettiği yeni bir eseri daha bugün temelini atmak suretiyle hayata geçiriyoruz. Ve kendisini bir Fahri Konyalı ilan ediyoruz. Ee, inşallah e, hakikaten Konya'ya yaptığı hizmetler, destekler bu manada çok kıymetli. Konya'mız zaten bisiklet sporuyla iç içe bir şehir. E, Türkiye'de en fazla bisiklet yoluna sahip olan şehir. İnşallah şu an işte velodromuyla, yeni bisiklet yollarıyla bisiklet sporumuzu daha da yaygınlaştıracak adımlarımızı atıyoruz.
Bakan Kurum, sadece sporda değil her alanda büyüme dedi, iki bin yirmi üçü işaret etti.
Konya'mızı her alanda marka şehir haline getirecek, güçlü şehir haline getirecek adımları tüm bakanlıklarımızla birlikte atıyoruz. İnşallah atmaya da devam edeceğiz. E, iki bin yirmi üçe giden yolda güçlü Konya için, güçlü Türkiye için var gücümüzle çalışacağız. Ben hasreten Sayın Bakanımıza Şehrimize bu eseri kazandırdığı için, bu hizmetleri yaptığı için bir kez daha şükranlarımı sunuyor. Eserimizin Konya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Kasapoğlu'nun fahri hemşehriliği belediye meclisine de sunulacak ve resmileşecek.
Konya'nın bisiklet şehri olmasını taçlandıracak bu eser. Ee, Gençlik ve Spor Bakanımıza sadece bu iş değil, İslami Dayanışma Onları, Olimpik Yüzme Havuzu, Atletizm Pisti yapılan birçok eser için tekrar teşekkür ediyoruz. İnşallah bu ay meclisimizde de bir fahri hemşerilik kararı alarak onu da tescillendirmiş olacağız. Çevre Şehircilik Bakanımız da katılımlarıyla Konya'nın bakanı olarak bizleri onurlandı. Herkese teşekkür ediyorum. Konya'mıza hayırlı olsun.
Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Erol Küçükbakırcı da Konya'da bisiklet sporunun daha da gelişeceğini aktardı.
yirmi beş takım yarışıyor.
Edirne'nin güreşi varsa Konya'nın da bisikleti var. Sivas'ın güle, Sivas'ın güreşi varsa evet. Konya'nın da bisikleti var. Dolayısıyla hı hı. buradan olimpiyat madalyası kazanacak sporcuların yetişeceği bir tesis. Evet. Konya'mıza, ülkemize hayırlı olsun diyorum.